We pîroz be, berxwedana me wê bi serkeftin be. Îro îro em li meydana Colemêrgê bi dostê xwe re, bi pêkhateyên xwe re, bi hezkiriyên gelên Kurd re em pêşberî we ne. Em li vê derê hem bangawaziyê gelê xwe dikin, em hem bangawaziyê dünyayê dikin. Cara sêyemîn e îradaya gelê Kurd ji aliyê desthilatdariya A K P, M H P, Erdoğan Bahçeli li Colemêrgê hatiye desteserkirin. Em viya qebûl nakin û em şermezar dikin. Ji do heliya niha gelê Kurd hem li Colemêrgê hem li bajarê Kurdistanê û li Tirkiyê dostên hezkiriyên gelên Kurd ji bo pêkbikirina îradeya gelê Kurd nav kolana de ye. Xwedî helwest e, xwedî biryar e, wê ev biryar têkçûyîna desthilatdariya A K P, M H P teqez wê bîne, wê teqez bibîne em duê baweriyê de ne. Sed sal li hemberî gelê Kurd, sed sal ji hemberî gelê Kurd, ji mehkem dadgehên îstiklalê heta niha desthilatdar desthilatdariyên Türkiye û dewleta Türkiye îradeya gelê Kurd qebûl nake. Îro jî bi destê A K P, M H P, Erdoğan Bahçeli dibe ez îradeya gelê Kurd, ez rêxistina gelê Kurd û ez siyaseta gelê Kurd qebûl nakim. Lê lê bila dîrokê di sed saliya sed saliya dawî ku derbas be bila birênin. Wê wê gelê Kurd dawiya Erdoğan û Bahçeli bibîne, lê wê Erdoğan dawiya gelê Kurd nebîne, wê têk biçin û wê hilweşînin. Bila qada Colemêrgê jî bibe nîşane wê hawê. Bi îradeya gelê Kurd, bi cewheriya gelê Kurd nikarin. Pêş hilbijartina du hezar û bîst û sê Wezaretê Karê Hundir Soylu di televizyonê de huzura ve hemiye da got Erdoğan şevekî got Soylu ez şaredariyê H D P acizim kayyum bavêje. Dîsa jî aciz bûye kayyum avêtiye. Em ji îdî ji Bahçeli jî aciz bûne, ji Erdoğan jî aciz bûne. Em ê wan têk bibin. Em ê Îradeya xwe, em ê bi helwesta xwe, em ê pêşengtiya xwe, em ê wan desthilatdariya wan têk bibin. Ev der jî xwedî derketina gelê Kurd jî, xwedî derketina dostên gelê Kurd jî wê zilma wan, wê desthilatdariya wan wê têk bibe. Teqez daweya wan nêzik e. Bila gelê me viya bawer be, bila gelê me bi xwe bawer be, bi tekoşîna xwe bawer be, bi siyaseta xwe bawer be, bi teqez em ê bi ser bikevin, bi teqez em ê bi ser bikevin. Tu rê, tu rê ji wan re nemaye. Tenê dixwazin polîtîkayên talanker, polîtîkayên şer ji hemberî gelê Kurdan pêş bixînin. Digotin em rewşa asayî di siyasetê de, di nav civaka Kurd, nav Kurdistanê Tirkiye'de em ê ava bikin. Lê rewşa wan a asayî heta sînorê Kurdistanê ye, heta sînorê Kurda ye. Li Tirkiye asayî, li Kurdistanê şer nabe. Heger li vê derê, li Kurdistanê, li nav gelê Kurda huzur tune be, asayî tune be, li Türkiye jî, li dünyayê jî, Rojhilata Navîn jî nabe. Bila viya jî baş bizanibin, gelê Kurd li hemberî zilma wan, li hemberî talankeriya wan serê xwe netewan û natewîne jî. Çawa ji du hezar û şazdeh heta niha cara sêyemîn e gelê Kurd hemberî polîtîkayên qeyûman bi bersivekî mezin nîşaneyan dan, em ê vê qeyûma wan, em ê vê desteserkirina wan têk bibin. Em ê van talankeran paş da bikişînin, ji ku derê hatine em ê wan bişînin. Bi îradeya gelê xwe, bi pêşengtiya dayika xwe, bi pêşengtiya jin û ciwanên qehremanên gelê Kurd em ê serkeftinê têk bi, serkeftinê pêş bixînin û em ê serkeftinê pêş bixînin. Em bi we bawer in, em bi gelê xwe bawer in û em sazî û rêxistinê xwe, bi tevgera xwe û bi siyaseta xwe bawer in. Hewê ku biçin ji Colemêrgê, hewê ku îro îradeya gelê Kurd desteser kiriye, qeyûm e, waliyê A K P ye. Wê ew biçe îradeya gelê Kurd û îradeya gelê Colemêrgê wê tecelî bike. Dîsa serkeftina gelê Kurd e, serkeftin wê ya be, mala we hezar car ava be.
Değerli basın emekçileri, değerli Hakkari halkı ve Hakkari halkının gasp edilen hakkını savunmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından Hakkari'ye gelen değerli kurum temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli Türkiye halkları, biz bugün bir siyasi darbenin yaşandığı kentin merkezindeyiz. Hakkari'deyiz. Dün sabah Hakkari Belediye Eş Başkanımız, Mehmet Eş Başkanımız Van'da gözaltına alındı ve aslında gayri resmi bir şekilde ilk etapta kayyım atandı. Önce kayyım atanıyor, kolluk kuvveti belediyeyi sarıyor, İçişleri Bakanı kayyım kağıdını daha sonra gönderiyor. İşte bu devleti çetenin yönettiğinin göstergesidir. Bu devleti bir hukuk, bir kanunla yönetmediklerinin göstergesi dün burada Hakkari'de bir kez daha yaşandı. Bakın değerli Türkiye halkları, onlar sizleri yanıltan çeşitli açıklamalar yapıyorlar. Mehmet Eş Başkanımız iki bin on dörtte hakkında açılmış bir dava üzerinden şimdi yargılanmak üzere gözaltına alınıyor. Oysa ki iki bin on dörtte açılmış olan dava dosyası bekliyor. Ta ki Mehmet Başkanımız belediye başkanı seçilene dek o dosya bekletilmiş. Ve bakın hukuken olması gereken, şayet bir soruşturma gerekiyorsa bir belediye başkanı, bir eş başkan için yapılması gereken şudur. Soruşturma önce açılır ve süreci takip edilir. Nihai karar, yani hukuken bütün süreçler tamamlanana ve nihai karar açıklanana dek belediye başkanı görevinden el çektirilemez. Sonuç itibariyle bir hüküm giyerse o belediye başkanı, onun yerine o kentin belediye meclisinden yeni bir belediye başkanı seçilir. Oysa bunlar bütün bu aşamaları yerine getirmeden, daha daha kayyımın atanacağı kağıt bile gelmeden belediyeyi polis kolluk kuvveti abluka altına alıyor. Bunlar A K P'nin, bunlar A K P'nin bu ülkeyi yönetme biçimidir. Faşizmdir bunun adı. Darbedir bunun adı. Siyasi darbedir bunun adı. Bu siyasi darbeyi burada huzurunuzda bir kez daha protesto ediyor ve kabul etmeyeceğimizi bu alanda, bu meydanda haykırıyoruz.
A K P iktidarı Kürt'e kayyum atayarak demiş oluyor ki senin seçme ve seçilme hakkın yoktur. Sen bu ülkenin asli yurttaşı değilsin demiş oluyor. Burada bölücülük yapan, burada Kürdü Türk'ü birbirinden ayıran, burada Hakkari'yi, Diyarbakır'ı, Van'ı, Mardin'i ve sayamadığım birçok Kürt ilini Türkiye illerinden ayıran kendileridir. Bugün Bahçeli çıkmış DEM Parti'ye laf atıyor. İçişleri Bakanı'nı kutluyor. Çeteleri kutluyor Devlet Bahçeli, kendisi gibi olanları kutluyor. Bunu asla kabul etmiyoruz. Çete hukukunu reddediyoruz. Bu ülkede demokrasi kazanacak, hak kazanacak, hukuk kazanacak, özgürlükler kazanacak. Bizler kazanacağız, bizler. Halk kazanacak, halk.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli Türkiye halkları, bugün Hakkari'ye kayyum atamak, halkın iradesini tanımamak demektir. Bugün Hakkari'ye kayyum atayanlar sadece siyasi iradeye, sadece Kürt'ün siyasi iradesine kayyum atamış demek değildir. Türkiye demokrasisine, Türkiye'deki anayasaya da, Türkiye'deki hukuka da, yerel yönetimler kanununa da kayyum atanmış demektir. Bu kayyumcı zihniyete karşı bütün demokrasi güçleri hep birlikte en güçlü tutumu sergilemektedir. Bakın kayyumlar neler yaptı? Sadece belediyenin kaynaklarını çaldı çırptılar. Aynı zamanda A K P iktidarını yerel yönetimlerde kaybettiği için, kendine belediyelerden yeni kaynaklar yaratmak istediği için ses kendileri kesti. Ses. Sadece ve sadece bu iktidar, bu hırsız iktidar çetevari yönetimle belediyelerimizin kaynaklarını kendi yandaşlarına ve kendi çetelerine peşkeş çekmek istiyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz. Hakkari halkı bunu kabul etmeyecek. Alkış ve zılgıtlarımızla bu kayyumcu zihniyeti hep beraber kınıyoruz.
Bizler belediyelerimize Değerli arkadaşlar, ezan okunduğu için ara veriyoruz. Polisin uyarılarından dolayı ara vermiyoruz. Ezan okunduğu için ara veriyoruz. Değerli Hakkari halkı.
Başkanım bitti başkanım.
Yaşamını kaybedene başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ailesine. Ve son sözümüz şu olacak. Bizler direneceğiz. Bizler kayyumcu anlayışa karşı Türkiye halklarıyla, Türkiye'de ezilen ve sömürülenlerle, Türkiye'de adalet isteyenlerle, Türkiye'nin demokratik bir şekilde yönetilmesini isteyenlerle beraber direneceğiz. Zannetmesin ki sarayda oturan o küçük ortağıyla beraber Kürt halkının iradesine saraydan ipotek koyacak. Onlar Hilvan seçimlerini, Hilvan seçimlerini yine çetevari yöntemlerle sandık yakarak bizden çalmaya çalıştılar. Kazandığımız halde seçimleri iptal ettiler. Fark beş yüz iken üç bine çıktı. Bu ne demektir? Demek ki halkın iradesini gasp etmeye kalkarsan halk sana en güçlü şekilde yanıt verecektir. Bizler bu uygulamayı normalleşmeye, demokratik anayasa Alakası olmadığının altını bir kez daha çiziyoruz. Ve bir kez daha diyoruz ki direnenler kazanacak. Faşizme karşı omuz omuza direnenler kazanacak. Yaşasın dayanışmamız faşizme karşı omuz omuza.
Konuşmasından dolayı öncelikle D B P Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır'a, yine DEM Parti Eş Genel Başkanı Sayın Tülay Hatimoğlu Oruç'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok sağlam değil mi?
Bugün
Çok sağlam değil.
Şimdi de dayanışma için aramızda bulunan Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı Hakan Öztürk'e sözü veriyoruz.
Çalışmıyor, tamam. Arkadaşlar hepinize merhaba. İstanbul'dan geldik. Bu mesele için geldik. Meselenin ne olduğu apaçık ortada. Bir ayna tutmak istiyoruz, ayna tutmak. Hem A K P ayna tutmak istiyoruz buradan, hem de artık A K P kendisine bir ayna tutsun. Londra'da, Los Angeles'ta, buna benzer Avrupa ülkelerinde Filistin'le ilgili bir protesto olduğu zaman A K P'li yöneticiler onları alkışlıyor. Onları haklı buluyor. Ve bu doğru. Filistin'deki bir mesele varsa bu protesto edilmeli. Demokratik olarak protesto hakkı vardır. Bu dünyanın her yerinde bu şekilde geçerlidir. Bunu Amerika'da olumlu buluyorsanız, İngiltere'de olumlu buluyorsanız, Fransa'da olumlu buluyorsanız, burada da olumlu bulmanız gerekir. Böyle bir çifte standart olamaz. Ayrıyeten İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, Sivas'ta seçimleri yapıyoruz. Orada belediye başkanlarına görevlerini veriyoruz ve görevlerini yapıyorlar. Peki size soruyorum. Eğer çifte standart yoksa nasıl oluyor da bizim diğer şehirlerin şehirlerdeki belediye başkanları görevini yaparken buradaki belediye başkanı görevden alınabiliyor? Böyle şey olabilir mi? Size buradan soruyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ta kendisine soruyorum. Adalet bunun neresinde? Biz İstanbul'dan bu meseleyi açığa çıkarmak ve bu gerçeği dile getirmek ve bu gerçeğe bir ayna tutmak için geldik. Türkiye toplumu bu adaletsizliği görmelidir. Böyle bir şey olamaz. Bizim ülkemizde Tanzimat Fermanı'ndan beri seçim yapılıyor. Ne oldu da bu seçimler şimdi uygunsuz bulunmaya başlandı? Hakkari'de olunca mı sorun oluyor? Van'da olunca mı sorun oluyor? Hani kardeşlik diyordunuz? Kardeşlik soruyorum size. Bunun neresinde?
Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. İtmeyin. Sakin olun kardeşim ya. Boşalt, boşalt.
Buradaki müdahale şiddet polis sert bir şekilde yönelmeye başladı. Tüm siyasiler şu an
O atmayın.